Mesela
Evet, bir şey soracağım ben sana. Sen kedi olsaydın ne yapardın?
Kedi.
Evet, sen kedi olsaydın ne yapardın?
Kana.
Kediler ne yapar?
Kedi yemekle.
Yemek yer. Peki kuşlar ne yapar aşkım?
Kusalar yemekle.
Kuşlar da yemek yer. Peki sen ne istiyorsun?
Ekmek kola yiyeceğim.
Ekmek kola mı yiyeceksin?
Kola yemek.
Kola yenmez. Kola ne yapılır?
Kola içi. Kolada yemek yiyeceğim. Hem de
Kolayla yemek yiyeceksin. Tamam, ne yemek yapayım?
pasta, pilav, ekmek,
Pilav, ekmek, süt, başka.
süt.
Ama karnımız ağrırsa ne olacak? Yavuz Selim, karnımız ağrırsa ne olacak?
Bakın bakın. Bunu paraları ver.
Hayır, parayı veremem size. Birazdan ekmek gelecek, kola gelecek, onu vereceğiz.
Başka beni kaç para ver?
Veremem.
Ben kaç para istiyorum.
E ben de para istiyorum ama kimse vermiyor.
Ben de para istiyorum.
Hayır, ben daha çok istiyorum.
Ya, ya ben de istiyorum.
Hayır, onunla ekmek alacağız. Gel, gel bir, gel bir.
Sen de istiyorsun, ben de istiyorum.
Gel. Peki sana bir şey soracağım. Sana bir şey soracağım. Oğuz, Yavuz, Oğuzkan, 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 Oğuzkan. Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak. Bir şey soracağım. Güneşi kim yaptı?
Sıcak oluyor. Güzel oluyor.
Güneş sıcak olur ama güneşi kim yaptı?
Ben yaptım.
Sen mi yaptın?
Ben bu koçu aldım. Ben buraya aldım kaya bak. Ben burayı yularak yaptım. Geniş yaptım.
Ha, kağıtla kalemle yuvarlak yaptın, güneş yaptın, öyle mi?
Evet. Bak geniş yaptım.
Gel, kulağında bir şey var, gel. Kulağındakini alayım. Dur böyle. Evet, hemen de biliyorsun neresi olduğunu. Pis çocuk.
Bak geniş yaptım.
Peki bir şey sorabilir miyim sana? Sana bir şey sorabilir miyim? Sana bir şey sorabilir miyim? Gel, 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 sana bir şey soracağım. Benim gözlerim ne renk?
Kırmızı mavi.
Kırmızı mavi. Hayır, gözlerim ne renk?
Yeşil.
Yeşil. Evet, aferin sana. Peki bir şey soracağım, bir şey soracağım. Biz artık büyüdük mü?
Dudu.
Büyüdük. Neden? Nasıl büyüdük? Büyüdüğümüzü nasıl anladık?
Biz baba olduk.
Baba olmadınız daha. Gel. Büyüdüğümüzü nasıl anladık biz? Gel. Yavuz Selim. Gel. Biz büyüdüğümüzü nasıl anladık oğlum? Çünkü biz ne yapıyoruz?
Pedeye çektik, kocamı aldık.
Hayır, daha kocaman olmadık da. Biz büyüdüğümüzü nasıl anladık? Biz çünkü nereye gidiyoruz?
Bak.
Hayır. Nereye gidiyoruz? Çişimizi nereye yapıyoruz?
Kom.
Gidiyoruz.
Nereye yapıyorduk biz çişimizi?
İfade gidiyoruz.
Tuvalete yapıyoruz. O zaman biz ne yaptık? Büyüdük mü?
Artık
Büyüdüğümüzü nereden anlıyormuşuz? Hmm, konuşmak istemiyoruz. Tamam.